Işığı arayan sevgili dostlarım merhabalar. Bugün yine yeni bir kanal mesajıyla sizlerleyim. Ve bugünkü kanal mesajımız Andromeda Barış Konseyi'nden Sumtra tarafından bizlere iletildi. Şimdiden bire ve bütüne katkı olmasını diliyorum. Sevgili ışık yolcuları, merhabalar. Ben Andromeda Barış Konseyi'nden Sumtra. Sizlerin süreçlerinizi mutlulukla takip etmekteyiz. Bizler sizlerin atalarıyız. Ve sizin yaşadığınız bu zorlu süreçlerden bizler de geçtik. Bu süreçler büyümemizi ve gelişmemizi destekledi. Ve şimdi de buradayız. Sizlere göre çok daha gelişmiş varlıklar olarak biliniyoruz. Şimdi bu harika zamanda sıranın size geldiğini ve en iyi versiyonunuza dönüşmekte olduğunuzu size müjdeliyoruz. Birçok acıdan, zorluklardan, sancılı durumlardan geçtiniz. Yüzlerce hatta binlerce yıl süren mücadeleler verdiniz. Bilincinizi genişletip sevgi ile hareket etmeye gönül verdiniz. Ve şimdi başardınız. İnsanlık olarak kendinizle birlikte dünyanızı da bir üst boyuta taşıdınız. Binlerce yıl boyunca sizleri ve gelişiminizi gözlemledik. Sizleri sevgiye ulaşabilmesi için sabırla bekledik ve size güzel enerjiler gönderdik. Şimdi bu bekleyiş meyvelerini vermeye başladı. Bizler sizin bu ilerlemenizden büyük mutluluk ve memnuniyet duyuyoruz. Tıpkı çocuklarınızın emeklemeyi ve yürümeye başladığı andaki heyecanınız gibi bizler de sizlerin bu yükselişinden heyecan duyuyoruz. Sizi ne kadar önemsediğimizi ve sevdiğimizi, sizi çocuklarımız gibi gördüğümüzü buradan anlayabilirsiniz. Biz barış elçileriyiz. Sizleri korkutmaktan ziyade sizlerle dost olma niyetindeyiz. Zaman zaman dünyanıza ziyaretlerde bulunuyoruz ve bu ziyaretler giderek artacak. Sizlerden bilincini yükseltmiş olanlar ile iletişime geçmeye ve dostça karşılaşmalarda bulunmaya hazırız. Ne biz sizlerden ayrıyız, ne de siz bizlerden ayrısınız. Hepimiz biriz ve hepimiz mutlak yaratıcının ifadeleriyiz. Bu nedenle bizlerden korkmanıza gerek yok.
En başından beri bizler sizlere sadece yardım ettik ve etmeye de devam edeceğiz. Unutmamanız gereken şey, evrende her şey bir bütündür. Bizler de o bütünün bir parçası. Böyle bir durumda neden zarar verelim ki size? Sevgi ve barış içinde yaşamamız mümkün. Ve bugüne kadar da hep böyle oldu. Sizler bizleri göremezseniz de bizler hep buradaydık. Sizlerin arasında, yanında ve yakınında ve hala da böyle. Tek fark artık bizi görebilecek olmanız. Ve biz bu yüzden çok heyecanlıyız. Çünkü sizleri çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, burada Andromedalılar bizlere birlik ve bütünlüğü, hepimizin bir olduğunu, bir bütünün parçaları olduğumuzu ve birbirimizden ayrı ya da farklı olmadığımızı bizlere aktarmış ve ziyaretlerinin daha çok sıklaşacağını ve bizlerle birebir temas kuracaklarını da aynı zamanda burada ifade etmişler. Aslında hep burada olduklarını, sadece bizim artık onları görmeye başladığımızı ve bizim atalarımız olduklarını da bu mesajda bize aktarıyorlar. Ben bu mesaj için Andromeda'ya, Andromedalılara en içten teşekkürlerimi sunuyorum ve umuyorum ki her birinize ilham ve rehber olmuştur. Bir sonraki kanal mesajında görüşmek dileğiyle yolunuz ışık, ışığınız sevgi olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.